Ben öncelikle bu eğitim için Ahmet Burak Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Bu eğitimle günlük hayatımda öncelikle çevremi analiz etmek için, çocuklarımı, yanımdaki çalışma arkadaşlarımı gözlemlemek için bu eğitime dahil oldum.
Etrafımdaki birçok arkadaşımın bana nasıl davrandığını bir türlü anlam veremiyordum. Şu anda anlamlandırabiliyorum. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Temel seviye olduğumuz için, Zoom'dan katıldığımız için fazla olayın inceliğini, güzelliğini anlayamıyorsunuz. Ama buraya geldiğinizde şöyle bir wow oluyorsunuz. Evet, buradaki enerji, sinerji çok farklı ve arkada çalışan arkadaşların ne kadar titizlikle ve güzellikle çalıştığını gördüğünüzde kendinizi şanslı görüyorsunuz aslında. Bu böyle bir toplantıda var olmanız çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Fizyonomi eğitimini günlük hayatımda arkadaşlarımı, çevremi, çalıştığım iş arkadaşlarımı, mesai arkadaşlarıma bakış açımı değiştirdi. Onlarla konuşmamı değiştirdi. Onlara nasıl güvenebilirim, güvenemez miyim? Bunları öğrendim.
Buradaki tek amacım size bilgiyi doğru şekilde aktarmak. Hocanın dersini en iyi öğrenmenin yolu hocayı iyi anlamaktır. Hocayı iyi anlarsanız dersi de iyi kavrarsınız. Finalde hoca gibi olursunuz.